1769 yılının Ağustos ayında, Akdeniz'in rüzgarlı ve taşlı adası Korsika'da Napolyon Bonapart dünyaya geldi. Ailesi, küçük soylulardan oluşuyordu, babası Carlo Bonaparte, adada politik bir figürdü, annesi Letizia ise sert, disiplinli ve zeki bir kadındı. Küçük Napolyon'un gözlerinde doğuştan bir kararlılık ışığı vardı, zekası, çevresindekileri hızla etkileyebilecek kadar keskin ve dikkat çekiciydi. Çocukluk yıllarında Napolyon, Korsika'nın taş sokaklarında koşarken gözlem yapmayı, insanları ve olayları analiz etmeyi öğreniyordu. Oyun oynarken bile stratejik düşünüyordu. Arkadaş gruplarını organize ediyor, küçük savaşlar tasarlıyor ve zafer kazanmanın yollarını araştırıyordu. Ailesinin fark ettiği bu yetenek, onun gelecekteki liderlik yolunun ilk işaretiydi. Napolyon, henüz küçük yaşta Fransa'daki eğitim fırsatlarını elde etmek için hazırlıklara başladı. Matematik, tarih ve edebiyat derslerinde üstün başarı gösterdi. Oyun oynarken, taşları ve dal parçalarını askerler gibi düzenleyip düşman hatları inşa ettiği bilinmektedir. Bu yıllar onun stratejik düşünce ve liderlik yeteneklerini şekillendirdi. 10 yaşında Napolyon, Fransa'ya gönderildi ve Brienne'deki askeri okula başladı. Burada disiplinli bir eğitim hayatı onu hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlendirdi. Topçu hesaplamaları, taktik dersleri ve matematik, onun zihinsel silahları oldu. Her ders, zihninde stratejik bir araç haline geliyordu. Genç Napolyon, yalnızlığı ve rekabeti öğrendi, arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde liderlik yeteneğini geliştirdi. Erken yaşta disiplin, kararlılık ve cesaret kavramlarını benimsedi. Savaş ve strateji kitaplarını okurken yalnızca teknik bilgi edinmekle kalmadı, aynı zamanda psikolojik üstünlük ve düşman davranışlarını öngörme becerilerini geliştirdi. Bu yıllarda onun zekası ve kararlılığı öğretmenlerinin ve arkadaşlarının dikkatini çekti. Özellikle tarih derslerinde, geçmiş imparatorlukların stratejilerini inceleyip kendi taktiklerini geliştirdi. Henüz 16 yaşındayken, liderlik ve strateji anlayışını olgunlaştırıyordu.
1789'da Fransız devrimi patladı. Napolyon henüz genç bir subaydı ama kaos ortamı onun için fırsatlar yarattı. İsyanlar, devrimci hareketler ve savaşlar, Napolyon'un yeteneklerini sergilemesine olanak sağladı. Toulon kuşatmasında gösterdiği üstün stratejik zeka ve ordusunu yönetme yeteneği onu tanınır hale getirdi. Napolyon, sadece taktiksel üstünlüğüyle değil, aynı zamanda asker psikolojisini yönlendirme ve moral yükseltme konusundaki yeteneğiyle de öne çıktı. Devrim ortamındaki belirsizlik, onun hem politik hem de askeri becerilerini geliştirdi. Bu yıllar, onun liderlik potansiyelini ortaya çıkardı ve Fransa'nın gelecekteki önemli figürlerinden biri olacağının sinyalini verdi. 1796'da Napolyon, 30 yaşında İtalya seferine liderlik etti. Morali düşük Fransız ordusunu yeniden organize etti, düşmanlarına beklenmedik manevralar uyguladı ve hızlı zaferler kazandı. Her zafer, onun stratejik dehasını ve liderlik becerilerini ortaya koyuyordu. Ordusu, sadece askerlerden ibaret değildi, Napolyon'un vizyonunu ve motivasyonunu taşıyan bir güçtü. İtalya seferi, onun hem taktik zekasını hem de psikolojik üstünlüğünü test ettiği bir dönemdi. Napolyon, düşmanlarının hatalarını avantaja çevirdi ve ordusunu neredeyse mucizevi bir şekilde yöneterek zafer üstüne zafer kazandı.
Napolyon, Avrupa'daki zaferlerinin ardından 1798'de Mısır'a yöneldi. Bu sefer sadece askeri bir operasyon değil, aynı zamanda bilimsel ve kültürel bir girişimdi. Nil Vadisi'ni, piramitleri ve antik eserleri keşfetti, yerel halkla diplomasi yürüttü. Mısır seferi, onun stratejik ve diplomatik yeteneklerini pekiştirdi. İngilizler ve Osmanlılar karşısında üstünlük sağlamak için hem savaş hem de zeka kullanıyordu. Ordusunu fırtına gibi yönetiyor, lojistik sorunlarla ve iklimin zorluklarıyla baş ediyordu. Bu sefer, Napolyon'un liderlik kapasitesini, esnek stratejik düşünce gücünü ve vizyoner yönünü gösterdi. 1799'da Fransa'ya döndü ve bir darbe ile konsül oldu. 1804'te ise kendi tacını kendi elleriyle takarak imparatorluğunu ilan etti. Bu yıllar, Napolyon'un Avrupa'yı şekillendiren politik ve askeri güç olarak zirveye çıktığı dönemdi. Avrupa devletleriyle diplomasi yürüttü, ordularını yeniden organize etti, hukuk ve eğitim sistemlerinde reformlar yaptı. Napolyon artık sadece bir asker değil, modern devletin kurucusu ve lideri haline gelmişti. Fransa, onun önderliğinde güçlü ve disiplinli bir imparatorluk olarak tarih sahnesinde yerini aldı.
Austerlitz, Jena Auerstedt ve diğer büyük savaşlarda Napolyon, ordularını fırtına gibi yönetti, düşmanlarını zekice manevralarla alt etti. Bu yıllar onun stratejik ve psikolojik üstünlüğünü tüm Avrupa'ya gösterdi. Napolyon'un zaferleri yalnızca savaş alanında değil, diplomasi ve iç politika alanında da etkili oldu. Avrupa'nın dört bir köşesinde adı bir efsane olarak anıldı. Orduları, onun vizyonunu ve disiplinini yansıtan bir güçtü. 1812'de Moskova Seferi, Napolyon'un liderlik ve stratejik zeka sınavıydı. Açlık, soğuk, lojistik sorunlar ve ihanetlerle yüzleşti. Moskova yandı, ordusu dağıldı ve Napolyon ilk kez geri çekilmenin acısını derinden hissetti. Bu sefer, onun dehasının sınandığı ve insan sınırlarının zorlandığı bir dönemdi. Napolyon, yenilgiyi kabullenmek zorunda kaldı ve Avrupa'nın birleşmesiyle düşüşü başladı. 1814'te Leipzig'deki yenilgi ve Paris'in düşüşü sonrası Elba Adası'na sürüldü. 1815'te 100 gün dönemi başladı, ancak Waterloo Savaşı'nda aldığı yenilgi onu durdurdu. Napolyon, Saint Helena Adası'nda sürgün hayatı yaşadı ve 1821'de öldü. Ancak mirası ve stratejik dehası asla unutulmadı. Onun hikayesi, sadece bir liderin değil, strateji ve insan ruhunun zafer ile yenilgiyi deneyimlediği bir efsanenin hikayesidir.